Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir açılımla birlikteyiz. Birazcık böyle düzensiz gibi oluyor açılımlar ama ancak fırsat bulup bakabiliyorum. Ben de çok istiyorum aslında bu kanalın gelişmesini, daha uzun videolar çekmeyi, sürekli hale getirmeyi ama bakalım. Umarım bundan sonra olabilir, yani deneyeceğiz. Tabii sizlerin de desteği ve katkılarıyla aynı zamanda özel açılımlar veriyorum ve videonun açıklama kısmına iletişim numaramı yazacağım. Özel açılım isteyenler oradan benimle direkt iletişime geçebilirler. Peki aklımızdaki kişi bizimle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor, güncel enerjiler neler, ne yaşayacağız yakın gelecekte, en önemlisi tabii ki buna bakalım. Peki önce bir zihin okuması yapalım. Aklımızdaki kişi bakalım bizimle ilgili neler düşünüyormuş güncel olarak. Balık, akrep, yengeç, başak, boğa, oğlak burçlarından biri olabilir. Ağırlıklı bu elementler geldi. Su ve toprak elementleri ağırlıklı olarak geldi. Ama yine tabii ki açılım her türlü ilişki tipine ve her türlü burca, her türlü elemente hitap ediyor. Bunlar geldiği için söyledim. Peki aklımızdaki kişi zihinde bize adım atmayı, hem de duygusal bir adım atmayı, duygusal bir teklifte gelmeyi, duygularını açıkça ifade etmeyi, hoşlandığını, beğendiğini, sevdiğini, bir şeyler yaşamak istediğini söyleme düşüncesinde. Hatta bunun egosuna yenik, egosuna zarar vereceğini bildiği halde gelmesini zihin ona söylüyor. Yani bu kişi hayır ya kibirli vesaire derseniz, yok artık çok adım attı, bundan sonra ben ondan herhangi bir adım beklemiyorum diyorsanız egosunu çiğneye çiğneye tekrar bir adım atacak ya da hani bir şeyler yaşıyorsanız size duygularını açıkça ifade etmesi ise bu duygularını çok aşikar bir şekilde belli edeceğini söylüyor. Fakat şimdi zihinde bu var ama aynı zamanda da hayal kırıklığı var. Fakat bu hayal kırıklığının ben daha çok maddesel konularla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani kalpte, zihinde siz varsınız. Yani zihinde varsınız. Kalbe soracağım ama zihinde kalp, duygu, hisler çok fazla ön plana çıkmış. Yani eğitim, kariyer, iş, meslekte de bu sanırım birazcık bir şeyler konusunda emek veriyor, çaba sarf ediyor ve bir şeylerin olgunlaşmasını bekliyor. Yani zihinde şu anda sadece siz yoksunuz. Sizin dışınızda eğitim, meslek, iş gibi konularda var burada ve bu konularda da birazcık şanssız olduğunu, fırsatları kaçırdığını düşünüyor. Peki kalbe soralım, sizinle ilgili neler var, size karşı neler hissediyor?
Evet, Koç, Aslan, Yay, Kova, İkizler, Terazi elementlerimiz de geldi. Yani hava ve ateş, hop. Oo. <laughs> Kalpte ne kadar çok şeyler var böyle. Bir heyecan yaptı sanırım. Kalbi çok açmak istemedi gibi. Çünkü çok düşünüyor. Yani olur mu olmaz mı? Başka biri mi var acaba hayatında? Eğer hiç ilişkiye başlamadıysanız benden hoşlanıyor mu? Bana karşı ne hisseder? Ben ona gitsem, duygularımı açsam. Birazcık sanki burada ben şunu gördüm. Sanki ilişkiye başlanılmamış bir durum söz konusu. Ya da işte arkadaşlık var ya da başladı bitti ya da hiç başlayamadınız. Burada o tür şeyler var. Yani eski sevgiliden ziyade burada aslında hiç ilişkiye başlanılmamış bir hikaye gördüm. Çünkü birazcık uzak kalıp gözlemlemeye çalışıyor kalp. Yani evet, düşünce, zihin diyor ki ya adım at. Bakın hani eylemde, zihinde bu var ama kalp diyor ki ya birazcık bir dursan mı acaba, hissetsen, hissetmeye mi çalışsan? Çünkü hani onun da sende gönlü var mı? Şimdi sen egona yenik düşüp egonu arkana alıp egonu çiğneyip bir adım atacaksın. Duygusal bir teklifte bulunacaksın ama acaba onun hayatında başka biri var mı? O senden hoşlanıyor mu? Seninle arasındaki ilişkiyi nasıl görüyor? Sana o gözle bakıyor mu? Bakmıyor mu? Birazcık gözetleme, gözlemleme durumunda olmalısın diyor kalp. Yani çünkü sanki size bir şeyler adım atmış ki kendi cephesinde şöyle düşünüyor. Ben aslında bir şeyleri gösterdim ona. Bir şeyleri anlattım. Hani artık biraz da o mu acaba adım atsa, hani o mu bana yeşil ışık yaksa, sanki sizden de bir yeşil ışık bekliyor. Şimdi atmayanlar varsa, ben gideyim ya da seviyorum diyenler varsa lütfen gidip ben daha seni seviyorum falan gibi şeylerde bulunmayın, eylemlerde bulunmayın. Sizi birazcık gözetleme, gözlemleme, hatta bayağı 7 8'li bir vakitten beri de bir düşünme durumu var. Peki benim dışımda, ya bu arkadaşım dışında hayatında başka biri var mı? Hayır, yok. Ben zaten uzun zamandır aslında aşk gönül kapılarını arkamı dönmüştüm. Hani kapatmıştım. Çünkü benim ne gibi problemim vardı? İş, meslek, kariyer, eğitim gibi sorunlarım vardı. Zaten ben şu an da bunlarla meşgulüm ama işte bu kişi benim aklımı karıştırdı. Kalbime girdi. Bir şeyler hissettim. Normalde hayır, kimse yok. Zaten farklı farklı konularım vardı. Fakat şimdi size karşı, yani bu videoyu izleyen, dinleyen arkadaşlarıma karşı bir çarpıntım oluştu. Onun dışında hayatımda görüştüğüm, konuştuğum ya da bir şeyler hissettiğim, hani iki seçenek arasında kaldığım herhangi bir durum yok. Bu konulara çok uzaktım, çekilmiştim. Bu konulardan ben dersimi almıştım ve uzak kalmaya karar vermiştim dedim. Peki şimdi bu arkadaşıma karşı senin eylemin ne olacak bundan sonra? Bir onu soralım.
Gitmeyi düşüneceğim. Ya çünkü hani onun gelmesini bekleyeceğim. Baktım gelmiyor. Ben de bir daha adım atmayacağım. Ama bakın şimdi bu ilk söyledi. Fakat çok düşüneceğim. Hani bu karar verdikten sonra tabii ki aklımdan çıkmayacak. Bunu biliyorum ve gerçekten de çıkmayacak ve gerçekten sizi çok düşünecek. Çok kafasına takacak. Hatta bayağı bir zihin çalıştıracak. Sonrasında ise yine adım atacak. Hatta bu sefer bir görüşme, bir buluşma, bir konuşma, bir temas etme durumu hissediyorum burada arkadaşlar. Bunu açık bir şekilde söyleyeyim. Bu kişiden size bir adım var. Hatta bir hafta içerisinde, bir ay içerisinde. Net bir ay içerisinde. Hani önce bir hafta içerisinde size bir tekrar bir adım, küçük çaplı duygusal duygusunu belli eden bir adım. Fakat baktı siz bir yeşil ışık yakmıyorsunuz. Çünkü durum onu gösteriyor ve zaten bir iş, eğitim durumları da söz konusu, para durumları da söz konusuydu burada. Onun dışında aranıza bir şehir ya da işte dediğim gibi gönül uzaklığı ya da fiziksel bir uzaklık girebilir. Çünkü burada öyle bir şey de geldi ama onun dışında ondan size bir görüşme, bir teklif bir ay içerisinde göre. Peki benim arkadaşım nasıl bir tepki verecek buna? Zaten benim arkadaşım da bunu bekliyor. Tabii ki koşarak gözyaşlarıyla, sevinçle kucağına atlayacaksınız arkadaşlar. Peki evet, siz bayağı hani bu arada sizin sezgileriniz ne diyorsa ona da güvenin, ona da inanın. Çünkü ben burada bir ruh eşi durumu da görüyorum. Aynı şeyleri hissediyorsunuz. Dinleyen arkadaşlarım anne, anaç kişi olabilir. Siz bayağı duygusal bir şekilde karşılık vereceksiniz bu kişiye. Peki bir de son bir kart. İşte bakın, kupa kraliçesi, kupası ve kupa ikilisi. Gördünüz mü? Duygusal bir şekilde evet onun teklifine evet diyeceksiniz. Görüşmesine, buluşmasını kabul edeceksiniz ve bir ilişki alma verme dengesi muazzam, duygu yüklü, karşılıklı hisli çok güzel bir ilişki sizleri bekliyor. Peki çok güzel bir açılım oldu. Aldık, kabul ettik. Özel açılımları dediğim gibi numaramı aşağı açıklama kısmında bırakacağım. Onun dışında yorumlar kısmında istediğiniz açılım türlerini, farklı yorumlar ve eleştirilerinizi bırakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla, hoşça kalın.